Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Orman 99 gece parti etkinliği oynuyoruz. Parti parti parti. Parti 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 parti. Merhaba. Oo. Arkadaşım Mario ile Yelkan yüzde diyor. Arkadaşım Mario ve Yelkan'la birlikte Orman 99 gece parti oynayacağız. Evet. Evet, doğru. Ben hemen şapkamı takayım şöyle. Güzel şapkamı. Güzel değilmiş lan. Tralero, tralero, tralala. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ben hileyim değil mi? Evet lan, ben hileyim. Hile açayım mı? Hile açayım mı? Hile açayım mı? Yok, Mario söylesin. Yok. Açmayacağım. Don don za orta. Bir çalışın, ben burada biraz parkur yapacağım. Hop bak, yapamadım be. Hop dış dış da. Aa. Bam. Ah. Hey. Hey. Don don sahur ta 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 sahur tamborino cocomelo cato. Los bananini trolero tralala cacto hipopotamo ovofanto elefanto bombardiro crocodilo spino cogliofiro trullimero trulicino ballerina cappuccino lila la es la soya. Ah be. Ya yapamadım be. Hayır. Neyse.
Evet. Oha! Hile açmayacağım. Admin beni görebilir. Ve beni balon. Balonu koyamıyorum lan. Onu koyabiliyor musun? Balon. Balon balon balon. Balon ben. Yoklu yarar. Balon balon balon. Şimdi balonları aynı yere koyacağım. Oo, çoklu balon.
Bak bu.
Oo! Oo, son seviyedeki flüt, artık mamut evcilleştirebileceğim. Para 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 vay güzel. Parası değil. Flüt flüt flüt. Para para para. Dur ya. Para yok. Flüt. Flüt. Flüt flüt flüt. Bum bum bam. Bum bum bam. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun?
Ben
Hı hı.
yok parçaları yiyemeyeyim. Yanına da
Oo, aynen. Tamam. Tamam. La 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 dur şu dur şu dur şu. Dur şu dur şu dur dur şu.
Bu
Oha.
sen sandık yağıyor dedi ben ama et yağdı.
Balkabağı yağdı.
<laughs> Ben de yağdı.
Hadi testere çıktı. Testere mükemmel çünkü. Oo, oo!
Ne?
Testere!
Onun kenara çıktı.
Evet, biraz yok. Oo, testere testere testere. Bam! Pardon, ne testeresi?
Testere testere testere.
Of!
Ama bir tane sesleri.
Hop! Ben bu yüzden kalkanı ne yapayım ya? Bu. Atayım bunu çöpe. Çöp var mı?
Hı?
Çöp bulacağım. Çöp bulacağım. Çöpe atacağım bunu. Çöp. Çöp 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 çöp. Çöp bulacağım. Çöp. Buna çöp yok demek artık.
Çocuğu kurtarmaya gidiyorum.
Hi. Ha. O zaman ben bunu atayım denize.
Hop. Hop. Attım denize, tamam. Görev tamam. Bye. Para para. Ne parası? Ben niye şarkı söylüyorum ki para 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 diye? Bu? Sen söyleyeyim lan şimdi.
Ya hadi bir
Bu? Yemek yemek yemek. What? Allah.
Ben üçüncü seviye
O gelişmiş flütçü mü?
Ananı baba mermi atladım.
Yelkan kimin gelişmiş flüt ister? Bu lavabo evcilleştirebilirsin. Tabii mamut varsa. Aa, ne evcilleştiriyorum ben?
Bana bandaj
Dong dong sahur, patata sahur, zambolino, coco melo, capi pari, coco melo, chimpanzini bananini, odirini, drogo, pulcini, tralalero, tralala, orcalero, orcala.
Lelo tralala, lelo tralala,
Bir alfa kurt evcilleştireceğim.
elefando, elefando, bombardiro, crocodilo,
Bombardiro, krokodilo, spinoliro, golubiro. Aha.
Capini, bananini,
Somon ve büftek.
zibra, zibra, zibra.
Cibla cubya, cibya yi. Cip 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 ya. Bombardiro, krokodilo, spinoliro. Balık lazım bir de. Ve somon. Somonumuz var bayağı. Tamam. Aa, neler var be bende? Balon var. Balonları buraya koydum. Bir balon daha var. Balonlar işe yaramıyor. Tamam, şimdi bana bir tane, 4 tane somon lazım. Aman yok ya. Bunu yiyeceğim ben. Ne yapacağım? Evet. Tralalero. Kakao ip. Aa, balonları orada bırakmasaydım lan. Nerede balonlar? Balonlar! Balonlar! O balonları bulacağım. İyi, bulamıyorum. Bombardiro, krokodilo. Tralalero. Heh, buldum. Bu balonlar aslında iyiymiş, kötü değilmiş. Lamborghini banani, bombini, guccini, tropi tropi, baloni.
Don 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 sahur ta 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 sahur din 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 don mari din din don li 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 la li la orcalero orcala cappuccina ballerina espresso signora che basini bananini bombini cusini.
Ben yataklara yapmıyorum.
Troppi troppi troppe troppi. Yanıma testere geldi. Ama testere niye bana testere geldi? Ben balon aldım. Balonu koy şuraya. Uhu, bir sürü balon. Oo!
Ne oldu? Bir şey spamlıyor. Gel yukarı.
Oo! Elmas ağacı. Elmas ağacı.
Ne?
Uhu, elmas. Ve 159 olmuşum oldu benim. 159. Bu parti bitene kadar bu videoda bitmez. Bu parti bitene kadar bu videoda bitmez. Bitmez. Bitmez.
Ben benim sesler yok.
Yere testere düştü. Aa, gel bak.
Almaya gidiyor.
Gel. Gel burada testere düştü. Bak. Al sana testere. Gel kapağı zengin. <laughs>
Hadi 20 tane bu. O ayı kesini.
Ha?
Ayı özgürleştiniz.
Oha! Lan bunu nasıl birleştirdi?
Bir.
Allah bunu nasıl birleştirdi? Allah. Oha lan.
O kalene o kala. Banana.
Abone olmayı Oh my god. Wow. Sizler bilmiyor mu? Bilmiyorum. Videoyu beğenince bakarsın. Oo. Pakistan. Oh. Bu ne?
Oha!
Oo! Oha! Benim oldu. Hem uzaylıyız hem buyuz. Tam da bunu ne yapacağız biz? Oha! Oha! Tam da ben bundan ne yapacağım anlamadım. Tabii.
Ben üçüncü çocuğu da kurtardım. Ben şimdi çocuğu kurtardım.
Ben bunu ne yapacağım ki? Bir şey olmuyor. Hı? E ben bununla bir şey yapamıyorum ki.
Ben en çok
Ne yardım et.
anlamasın.
Ne yapacağız? Ya. Oha. Oha. Lan gel. Aa! Benim oldu.
Ne?
Benim kultistim oldu, size saldırıyor. <laughs> Benim oldu bu kultist. Bak, Mario saldırıyor. Aa! Tamam. Aa!
Nasıl yaptın?
Lan.
Nasıl yaptın?
Aa! Lan ölmüyor bunlar.
Nasıl yaptın?
İlk başta bir kultisti öldürüyorum, sonra bunu canlandırıyor, sonra oyuncuları saldırıyor. Ya hoş be.
Ben çok...
Ya bunlar peşimi bırakmıyor, yardım et. Birinin ismi Steve. Birinin ismi Rich. Lan!
Oğlum hadi ne oluyor?
Lan yardım et.
Ne?
Bunlar ölmüyor bile.
Ne dedi?
Ya hoş. Buna da bir şey yapamıyorum. Ananı kaç. Vallahi kaç bile kaç şunu ye.
Bu ölmüyor.
Ye.
Mızrakla alıyor bunlar.
Nasıl?
Evet, mızrakla alıyor.
Ben öldüremiyorum.
Bana yaptım.
Lan! Yardım!
Silebiliyorum ki.
Nasıl?
Sildirebiliyorum.
Nasıl sileceğim? Ben silemiyorum.
Üstüne basıyor.
Tamam, ben silemiyorum, bu Mario'nun.
Buna mızrakla ölüyor. Mızrakla.
Ya benim mızrağım yok.
Zaten.
Ben size flüt çalayım ya. Ya bunlar yetmiyormuş gibi şunları nasıl ya?
Ama
19. günden saldırı olmaz ki. <laughs> Olur. Ya! Bunları benden yapamıyor mu? Hayır. Bunu evcilleştireceğim. Oban.
Allah Allah Allah, ne oluyor?
El saldırın. Vay ne? Lan öldürme dur.
Oğlum ne oluyor oğlum?
Anam ayılar ayısı da saldırıyor. Oo.
Oğlum ne oluyor?
Day. Oo, takip ediyorlar. Ah. Saldırın lan şunu. Ya mızrak yok mu bir yerde?
Ne?
Mario'nun bir tane kultisti peşime düştü.
Ordusu var lan.
Benim de ordum var.
Banda anlamı. Ben son çocuğu kurtarmaya gidiyorum.
Oo, bunlar beni koruyor. Saldırın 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 şu kurta. Adamsınız.
Ben son çocuğu kurtarmaya gidiyorum.
Saldırın şu kurta, saldırın saldırın. Hayır. Boom. Boom boom tek attılar. Gelin kultistler. Sizi gerçek kultistlerle savaştıracağım.
Kaç yemek istiyorum.
Saldırın. Oy oy oy, büyük savaş oluyor. Kultistlerle kultistler savaşıyor. Savaş. Oo, saldırın. Ya saldır saldır şunlara.
Bak.
Oy. Saldırıyorlar, öldürüyorlar, tek atıyorlar lan. Bunlar adam ya.
Sen yardım.
Ne oldu?
Şunları öldüreceğim.
Tamam, okçular da. Okçu mu aldı lan?
Uçtum mu?
Hoppa.
Mağarada ordusu.
Oy bak, okçu Frank.
Belki. Gel gel yardıma.
Neredesin?
Buradayım. Son çocuğun yerindeyim.
Oha.
Haritada bakabilir.
Mario yanına geldi.
Evet, o da yardım ediyor. Mario'nun ordusu var.
Oha! 200 tane evcil hayvan evcilleştirebiliyor.
Evet biliyorum. Şuraya geldi.
Dum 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 sağ. Aha. Al şunu. Gel gel gel. Din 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 dum din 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 dum di di la la
Sen ekmeği alsana.
Benzini, bananini, orangutini, ananasini, gorilla water, melondrello, sigma boy, verbo, frutta, trillo. Çocuk kimde?
Mario'da. Şimpansini, bananini, orangutini. Baba, baba, baba.
Sigma sigma boy, sigma boy, sigma boy. Sigma boy. Bokçular çok iyi le. Şu tavşanı saldırın. Saldır şu tavşana. Tavşanı. Oh, salladı salladı. Oo, düştü, tek attılar lan.
Oh my god. Ya bak, daha da düşüyor. Oh my god.
Savaşın lan, savaşın.
Daha da düşüyor. Daha da oğlum.
Savaşın lan. Oo!
Oğlum daha da düşüyor. Daha da düşüyor.
Saldırın lan. Oy.
Video mu hala?
Evet. Ya video çok iyi.
Oğlum bayağı
Parti bitene kadar bu video da bitmez. Bu adamlar çok iyi lan. Ya videoyla niye konuşmuyor? Abone ol, like at. Abone ol. Like at.
Ya parti bitti.
Uaa. Ya Mario ya. Ya saldırın şuna. Hey. Kraliçe saldırın. Ya saldırsanıza şuna. Ya.
Bassam diyor. Çünkü bitti parti.
Neyse. Abone ol, like atın. Abone ol. Bye bye. Bye bye.